Şimdi sadece Eser'in tavırları hakkında konuşan kişi Cansel ve Dani olmadı. Gelinler evinden başka gelin adayları da Eser'in tavırlarını eleştirdi. Hadi bakalım.
Arkadaşımızı çoktan kaybetmişiz.
Evet. Hiç kimse böyle bir şey söylememişti şimdiye kadar bana. Ablam mısın canım ya sen? <laughs> Şaka gibi ya. Eser bana düşman desin. Sen ona hiçbir şey söyleme. Hala koru. Üstüne bir de böyle laf söyle. İnsanlar hakikaten çok çabuk değişebiliyormuş. Burada herkesin bir ilişkisi oldu.
Düşünüyorum. O akşam Eser'in bana dediklerini düşünüyorum.
Sana tam olarak ne demişti?
Bir ağlıyorsun, bir gülüyorsun, senin yanında olmak zorunda mı Cansel falan dedi.
Hmm.
Sen zaten sürekli ağlayan, gülen bir insansın falan dedi.
O karar veriyor.
Ve Cansel hiçbir şey demedi. Zaten de, demek de zorunda değil.
Evet, demedim.
Ben zaten demek zorundasın demiyorum ona ama.
Hı hı. Yok, hiç ağzını açmıyor zaten Cansel. Eser gözünü mü korkuttu nedir ben anlamadım ya. Bir şey mi söyledi bu kıza?
Evet, şimdi bu evde Cansel'in en iyi, en yakın iki arkadaşı Melis ve Dani. Oturuyor ve dertleşiyorlar yakın arkadaşlarının sözlüsüyle ilgili. Ve şöyle bir iddianız var. Diyorsunuz ki Eser bu evde artık kalmayı garantiledi. Hani evin en büyük aşkını yaşıyor şu anda, öyle gözüküyor. O yüzden de etrafa yaydığı o sempatik, hani o duyarlı, neşeli halini bıraktı. Artık daha agresif. Benim anladığım bu ez cümle. Öyle mi?
Evet.
Evet Eser, sen bu iddiaya ne diyeceksin?
Ben sadece Melis'le Dani'ye bir şey söylemek istiyorum. Ee, bu konuşma gerçekten ah, so disappointing. Yani o kadar hayal kırıklığına uğradım ki size
Üzücü.
Ben de.
kalbimin kapılarını açtığım için size siz ne ne yaşadığımızı çok iyi biliyorsunuz. Nelerden neleri konuştuğumuzu, nelerden geçtiğimizi çok iyi biliyorsunuz. Ve onlara rağmen bu, bu cümleleri sarf etmeniz o kadar yazık ki. Ama üzülmüyorum. Canınız sağ olsun. İkinizi de sevdim. Hala da seviyorum. Melis, especially you. Yani o gün e, finalde biz kavga etmiyorduk. Ben orada inan senin tartışma boyutunu o kadar seviyorum ki dedim ki ben de bir tartışmaya girmek istiyorum Melis'le dedim. Ama sen aldın götürdün, nerelere götürdün. Dani sen de arkamdan konuştun. Bilmiyorum ben bu iki üç günde mi ne siz ne kadar çok kin duymuşsunuz ki bana. Ben ne yapmışım da siz bu kadar karşıma geçiyorsunuz ki. Ve sizin can dostunuz, arkadaşınız, Cansel dediğiniz arkadaş var ya, onu bu kadar beni ona kötüleyip onun karşısına, e, o beni savunduğu halde onun karşısına geçmeniz o kadar yazık ki. Ve Ah, ah ne, ne diyeyim yani. Heh, bu kadar.
Cansel sen de az önce bir sitem ettin arkadaşlarına.
Aynen öyle.
Ben de dedin. Niye öyle dedin?
Aynen öyle.
Ne oldu?
Çünkü şöyle bir şey. Ben dost dediğim insanın söz, benim ben neysem Eser de o yani şu an hani ikimiz ayırt edilemeyiz birbirimizden ki isimlerimiz bile birleştirilmiş falan filan. Benim nişanlı sözlü olduğum insanın arkasından böyle konuşulması beni rahatsız ediyor. Çünkü onlar da çok iyi biliyor aynı şekilde. Böyle gülmen falan da çok saçma. Ben şuradan anladım.
Vay be.
Benim iyiliğimi düşün, düşünen bir insan kalkıp bana onu kötülemez. Arayı yapmaya çalışır ya da direkt direkt gidersin.
Ben sana hiçbir zaman yalnız Eser'i kötülemedim. Ben asla.
Madem öyle tamam yarası olan gocunur zaten. Sen üzerine alınmayabilirsin bunu. Eser gelip bana Dani'ye neden beni savunmadın? İşte Melis'e neden beni savunmadın? Niye işte kavga etmedin bunun için diye bir şey söylemedi. Direkt bana dedi ki sen aranı bozma, sen üzülme dedi. Ama Dani'ye bakıyorum, Dani de beni sevdiğini söylüyor ama ama Dani bana diyor ki, Dani bana diyor ki sen neden Eser'e beni savunmadın?
Şu an hala yükseliyorsun.
Neden bir şey söylemedin? Neden ağzını açmadın? Neden kavga etmedin? Dani'cim Eser orada sen problemini bugünü bekleyip birlikte halledebilirdin.
Yükselme Cansel.
Ben yükselmiyorum, sana öyle geliyor.
Yükseliyorsun, farkında değilsin.
Dani haksızsın ve haklı göstermek
Yes.
Bak yükselmeden konuşmak böyle oluyor.
için, kendini bastırmak için, kendini bastırmak için, kendini bastırmak için, kendi bak.
İnsanız biz. Bağırınca daha anlamlı olmuyor yani. Bunu söyleyeyim de.
Şu an bağırmıyor yalnız
Kendini
Anladın?
senin...
bastırmak için bana yükseliyorsun diyorsun.
Neyse
Çünkü haksızsın,
Bak
konuşmayacağım abi.
çok iyi biliyorsun.
hala şu an yükseliyorsun.
Anladın mı? Haksızsın.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yanlış taktik.
O gala gecesinde ee,
Ben çok yükseldiğini düşünmüyorum.
Ben yükselmiyorum.
Ben yükseldiğini
Eser o lafları
Sabahtan beri yükseldiğimi söylüyorsun.
düşünmüyorum.
söylemeseydi zaten biz bu konuşmayı yapmazdık.
Hı.
Bu konuşmaları başlatan Eser.
Evet. O zaman Eser'le muhatap ol. Niye bana diyorsun neden beni savunuyorsun diye?
Anladın mı? Yani biz deli değiliz. Durup dururken böyle bir şey konuşmuyoruz.
Tamam,
Peki ben bir
Şu
benim soruma
kızlara
an
cevap
O laflar
soracağım.
verir misin?
söylendi. Anladın?
Seda Hanım,
Ben deli değilim yani
Bir dakika Eser.
Kaydırıyorsun konuyu çünkü
Bir
durup dururken.
haklı değilsin.
soracağım. Bir, bir, bu- bir tarafsızlara soracağım.
şu an
Önce Melis'i de dinleyeyim.
İlk önce Seda Hanım, ben hiçbir zaman Eser'i Cansel'e karşı kötülemedim.
Evet.
Şimdi diyor ya kötülüyorsunuz. Ben asla ve asla bunu şey yapmıyorum. Hiçbir zaman kötülemedim. Ya da demedim ki ona Cansel beni savun, hiçbir zaman demedim.
Beni savun dedin mi?
Çünkü onların bir ilişkisi var ve beni savunmak zorunda değil.
Hayır, onu ayrı tutuyorum orada. Evet.
Orada da konuşmamda da söylüyorum zaten, beni savunmak zorunda değil Cansel. Ben zaten kendimi savunabilecek yaşta ve konumdayım.
Eser'le arkadaşsın sen zaten yani.
Zaten ben Eser'e karşı kendimi savunabilirim. Ondan böyle bir şey beklemiyorum. Dani bekliyor olabilir. Dani ile benim karakterlerim aynı olmak zorunda değil en yakın arkadaşım diye. O farklı bir karaktere sahip.
İkinizin en fikir olduğu konu ama Eser'in değişmesi.
Ben, evet, ben Eser'in değiştiğini düşünüyorum. Çünkü Eser değişti. Eser benim arkadaşım Eser. Ben Cansel'le bir tutmuyorum onu. Onlar evet sözlü mü artık, nişanlı mı, her ne iseler. Onlar sözlü diye aynı olmak zorunda değiller.
Yani arkadaş olarak, insan olarak değişti diyorsun.
Evet, ben Eser'e kızdığım konu şu. Ben Eser'i çok sevdiğim için ona kızıyorum. Benim arkadaşım bana burada onu yapmazdı. Bir ağlıyorsun, bir gülüyorsun. Çünkü Eser benim her şeyimi bilen bir insan.
Agresifleştiğini mi düşünüyorsun?
Evet, hayır hayır. A- a- o gün bana karşı çok agresifleşti ve bel altından vurdu Eser beni. Benim arkadaşım Eser bana onu asla yapmazdı. Şimdi diyor ya biz seninle çok şey yaşadık, paylaştık. Evet, biz seninle çok şey paylaştık Eser. Ve benim dostum olan Eser bana onu yapmazdı.
Eser,
Ben bu kadarını söylüyorum.
Aman ya,
sen de söz hakkı istemiştin.
Katılıyorum.
yanlış.
Seni de bir dinleyelim, sonra başka bir şey daha izleyeceğiz.
Beni mi?
Yeah. Uh, ne diyecektim unuttum. İnan unuttum.
O zaman bekle, çünkü senin düş- değiştiğini düşünen tek gelin adayı veya adayları Dani ve Melis değil, başka adaylar da var. İzleyelim, ondan sonra aklına gelir belki.
Whatever.
Ne yapabilirim?
Ya Eser'in ilk zamanlarını hatırlamıyor musunuz ya? Çok tatlı bir çocuktu.
Evet, şuraya otururdu, hiç sesi çıkmazdı.
Burada hepimize şakalar yapardı, tiplemeler yapardı. O kadar tatlıydı ki.
Doğru.
O, o Eser'i hatırlamıyor musunuz
Seviyorduk.
Ama
ya?
Boynuna atlıyorduk Eser geldiği zaman.
değile geçmiş zaman.
Hayır, o Eser'i hiç kimse hatırlamıyor mu ya?
Bana hala öyle geliyor yani.
Hatırlamaz olur muyum?
Bir tek sana karşı öyle çünkü.
Ben sevmesek ben de içeriye girmesi için oy vermezdim.
Öyle ya. Sesi çıkmazdı ya, şuraya gelir otururdu.
Gelirdi otururduk, yerinden kalkmazdı bile. Gelirdi otururdu.
Ay.
Ee, boks şeyi getirirdi, bizimle oyun oynardı. Eser çok tatlı bir çocuktu.
Ha evet.
Şimdiki Eser'e bir bakın. Herkesle kavga eden, herkese karşı sinirli olan, hakaret eden.
Hakaret eden.
Herkese karşı bak, sana olan olayı ayrı ayrı. Bir kere
Bana da
Bir tek ona karşı
kimseye
hakaret ediyor ama.
değil, herkese karşı.
sana gibi değil zaten, tamam mı? O ayrı bir şey zaten o.
Çok sinirli, agresif, çok değişik bir çocuk haline geldi.
Çünkü yıprandı bu Eser'in karakteri bu, anladın mı?
Onunla alakası yok.
Aşkım ama herkes yıprandı.
Eskiden çünkü elenme korkusu vardı. Şu anda elenme korkusu yok Eser'in.
<laughs> Bunu nasıl diyebiliyorsun ya?
Tek sıkıntı bu. Evet bu.
Sen onu hiç tanımamışsın o zaman.
Olay bu.
Kusura bakma, ben tanıyorum yani.
Olay bu.
Hiçbiriniz tanımamışsınız o zaman.
Yanlış bir şey söylüyorsam herkes söylesin yüzüme. Yanlış söylemiyorum.
Eser'in değiştiği konusunda herkes hemfikir mi arkadaşlar?
Değişti.
Hem de çok değişti.
Ben bilmediğim için o kadar detaylı bir şey diyemiyorum.
Sen tanımıyorsun.
Evet Eser, şimdi bir şey söyleyecek misin bize? Sadece Dani ve sadece işte Melis değil böyle düşünen. Genelde gelinler evi senin değiştiğini, o hakikaten şakacı oyuncu, hani o çocuksu Eser'in gittiğini, daha agresif bir Eser olduğunu düşünüyorlar.
Ya ben yani değişmek değil, bu sadece yerinde eee, olan yani s- ya you know what?
Ben konuşabilirim.
Nefesimi bile harcamak istemiyorum. Gerçekten hiç umurumda bile değil.
Yani değişmedin mi, değiştin mi? Bari onu söyle sana göre.
Herkes herkes ne düşünmek istiyorsa düşünsün.
Evet abi.
Benim değişmekten kastım oradaki konuya katıl, sonradan dahil oldum. Burada cumartesi günü, eğer siz diyorsunuz ya Eser'in eleme korkusu var. Ee, Eser cumartesi günü burada koruma altında değildi arkadaşlar. Ona rağmen size yükseldi ki siz dört grup, dört kişisiniz. Değil mi? Hani elenme korkusu olsa öncesinde size yükselmezdi bir.
Eser benim onu asla yazmayacağımı biliyor Mehtap.
İkincisi de, bir saniye, ikincisi de ama öncesinde çok fena sürtüştü sizinle.
Ne o?
Ya Mehtap sen halka mı oynuyorsun
Bak Mehtap,
Bir bitireyim sözümü.
ya?
sen şu anda halka oynuyorsun gerçekten.
Burada Eser değişti diyorsun, şimdi çocuğu iyimser yaklaşıyorsun ki sana zıplamasınlar oradan.
Dur, neden değişti dediğimi açıklayacağım. Bir müsaade eder misin?
Ya Mehtap bırak ya.
Yani şunu diyor herhalde, değişmesi elenmeyeceğiyle ilgili değil.
Konuşabilir miyim? Hayır, ben konuşabilir miyim? Benim oradaki söylediğim işine geldiği gibi davranıyor sözü şu. Cumartesi günü burada sizinle sürtüşen Eser, bugün pazartesi günü odaya gelip Cansel'e dedi ki sakın arkadaşlarının kalbini kırma.
Benim için arkadaşlarına kötü olma dedi. Hani o gün öyle davranıyordu çünkü işine öyle geldi, seni denedi. Tamam mı? Sonra sen yükseldin, seni görmüş oldu. Bugün de pazartesi baktı ki Cansel'in canı sıkılıyor, Cansel üzülüyor diye, Cansel daha fazla üzülmesin diye arkadaşlarına iyi ol dedi. Ben işine geliyor gibi davranıyor derken benim oradaki kastettiğim şey hani değişme açısından üç günlük için yorum yapıyorum.
Yapması gereken oydu çünkü yani.
Genel bir yorum değil benimki.
O zaman ağzından çıkan herkes kulağa duyacak yani.
Ben de
Duyuyor zaten, farkındaydı. Bilerek sizi yükselttiğini söyledi.
Ya böyle bir şey yok Mehtap.
Bir denemeydi dedi Melis için yaptığı için.
Ne denemesi ya? Burada kimse kimseye denemek zorunda değil.
Ya veya insanları sinirlendirmek yani durup dururken bir hak mı?
Burası eğitim kurumu değil yani.
Ya ben kimsenin deneme tahtası değilim Seda Hanım.
Kastettiğiniz kadar sağlam dost olsaydınız bu kadar yükselmezdiniz. Onu demek istiyor bence.
Şimdi bunları da geçiyorum. Sabahki tartışmalara dönüyorum gelinler evindeki.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.